2021 yılı LGS matematik sorunu çözmeye devam ediyoruz arkadaşlar. 12. soruya geldik. 12. soru bir Pisagor teoremi sorusu. Kenarların uzunlukları x santimetre ve 3x santimetre olan dikdörtgen şeklindeki karton ile bir yüzün alanı 80 santimetre kare olan kare şeklindeki kağıt aşağıda verilmiştir. Bu karton ve kağıt üst üste yerleştirildiğinde ikişer köşeleri aşağıdaki gibi çakışmaktadır. Buna göre dikdörtgen şeklindeki kartonun çevresinin uzunluğu kaç santimetredir? Arkadaşlar şimdi bu görselde baktığımızda kare ve dikdörtgen köşelerden çakışıyor. Burada örtük bilgi veriyor bize. Bu bilgi de şudur. Bunların köşeleri çakıştığı için köşegenleri eşittir arkadaşlar. Köşegen uzunlukları eşit. O halde dikdörtgenin ve karenin ayrı ayrı köşegenlerini bulup eşitlersem ben x'in değerine ulaşabilirim. Şimdi arkadaşlar ben öncelikle burada dikdörtgenin köşegenini bulursam x dersem buraya arkadaşlar, buraya da a diyelim. A kare eşittir Pisagor'dan dolayı x kare artı 9x kare, bu da eşittir 10x kare olur. Her iki tarafın karekökünü alırsak a arkadaşlar x kök 10 oldu. Şimdi şeye baktığımızda, kareye baktığımızda arkadaşlar bunun köşegenini çizelim. Alanı vermiş zaten 80 demiş. Bir kenarı arkadaşlar kök 80. 80 16 çarpı 5'ti. 16 kök dışında 4 diye çıkar. Burası 4 kök 5 oldu. Burada 4 kök 5'tir. Arkadaşlar şunu unutmayın. Eğer karenin bir kenarını verdiyse bize hemen köşegenini bulabiliriz. Köşegeni arkadaşlar kök 2 katı olur bir kenarının. Bu da Pisagor'dan dolayı çıkar. O halde buradaki köşegenin değeri arkadaşlar 4 kök 5 çarpı kök 2'den 4 kök 10 olur. Şimdi hem dikdörtgenin hem de karenin köşegenini birbirine eşleyebilirim. Yani x kök 10 eşittir 4 kök 10 olur. Kök 10'lar birbirini götürdü. X 4 oldu arkadaşlar. Bize ne soruyordu? Dikdörtgen şeklindeki kartonun çevresine. X'i 4 bulduk. Kartonun arkadaşlar uzun kenarı 12 olur. Kısa kenarı da 4 olur. Çevre eşittir. Kısa kenarın uzun kenarın toplamının 2 katı, yani 2 çarpı 16'dan o da eşittir 32 olur. Doğru cevap A şıkkı olacak.